O beş cümleyi emanet olarak size veriyorum. Bir, başkalarının emeğiyle değil, ellerinin emeğiyle geçin ki Allah ve Resulü o elleri sevsin ve cehennem azabı o ellere haram olsun. Bunu dedi değil mi Cabir bin Abdullah? Dedi. Bir daha tekrar edeyim bu cümleyi. Başkalarının emeğiyle değil, ellerinin emeğiyle geçin ki Allah ve Resulü o elleri sevsin ve cehennem azabı o ellere haram olsun. İki, helal dairesi geniştir, keyfe de kafidir. Bahanelere sığınıp haramları meşru görme ki işin, gücün, imanın bereketlensin. Bahanelere sığınıp haramları meşru görme ki ne yapayım herkes faiz yiyor ben de yiyorum deme. Sen herkes değilsin. Allah herkes diye bize hesap sormayacak. Sen bugün faizin umumi bela olduğu bu dönemde, asrı felaketi yaşadığımız şu günlerde, haram kazancın ceplerimize kadar aktığı bu günlerde, eğer dirayetle Cabir gibi gayret içerisinde olursan, vallahi birin bin olacak. Birilerinin geçinmediği paralarla sen geçineceksin. Çünkü en büyük zenginlik kanaattir, kanaattir, kanaattir. Eğri oturalım doğru konuşalım diye bir söz var. Allah aşkına hepiniz vicdanlarınıza sorun. Bugün bu memlekette bizim geçinme gibi, açlık gibi bir imtihanımız mı var? Yoksa daha iyi bir geçinme gibi arzumuz mu var? Sorun. Bizim açlık diye bir sorunumuz yok. Allah'a şükür var. Hepimizin var. Bizim babalarımızın, dedelerimizin, yaşlı amcalarımız, dedelerimiz var işlerinde. Çocuklarını anla, çocukluklarını anlatsınlar bize. Evlerindeki yemeklerini anlatsınlar bize. Bugün evin beş nüfusu varsa beş tane evde cep telefonu var. Hangi açlıktan bahsediyorsunuz? Halen buna rağmen daha iyi geçinme adına harama bulaşırsak Allah bunun hesabını sorar bize. Onun için bahanelere sığınmak yok. Ne yapalım demek yok. Cabir gibi hassasiyetle yürümek var. Üç, mideni doyurduğun gibi ruhunu da sohbetle, kelimelerle doyur ki gerçek manada dinlenebilesin. Yüreğinin ve gözünün açlığını giderebilesin.
İnsanın iki midesi vardır. Biz tek bir mide bilir ve ona çalışırız. Bir bildiğimiz mide, ona iyi çalışıyoruz. Bir de ruhun midesi vardır. Bakın niye beni dinliyorsunuz saatlerdir? Ruhunuzu dinlendiriyorsunuz. Ben kelime söylüyorum, kelimeler ruhlarınızın gıdası oluyor. Eğer biz bunu gelenek haline getirirsek, dinlenmenin nasıl olduğunu anlarsak, inanın zamanlarımıza bereket hasıl olur. Yine hepimizin bir derdine dikkat çekeceğim. Bugün on iki saat, on dört saat, bazılarımız on altı saat dünya için çalışan insanlarız. Yoruluyoruz da Allah için yorgun argın eve geliyoruz. Nasıl dinleniyoruz evde? Ben size bir tablo söyleyeyim. Oturuyoruz sihirli kutunun karşısına. Alıyoruz elimize kumanda denen bir aleti. Adı kumanda ama aslında biz kumanda etmiyoruz. O bizi kumanda ediyor. Oradan oraya, oradan oraya iki üç saatimizi o televizyonun karşısında geçiriyoruz. Ve onun arkasından da yatağa giriyoruz. Allah aşkına o kadar haramla meşgul olan bir göz, bir yürek, bir zihin nasıl dinlensin? Sonra kalkıyoruz uykudan, sekiz saat yatmışız, halen hiç yatmamış gibiyiz. Sebebi burada. Dinlenme nerede biliyor musunuz? Dinlenme Cabir bin Abdullah gibi. Tarlada çalışıyor. Yorgunluktan ayakta duracak gibi değil. Ona rağmen eve gitmiyor. Varıyor Mescid-i Nebevi'ye. Orada aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i dinliyor. Ruhunu orada dinlendiriyor. Geliyor eve yatıyor. Uykusunda Cebrail'le, Mikail ile, İsrafil ile, Bedr'in şehitleriyle, ashabın büyükleriyle sabaha kadar haşır neşir oluyor. E gündüzü öyle olanın gecesi öyle olacak. Ne olur gidin herhangi bir sohbete, bu sözümü isterseniz yadırgayın. Gidin bir sohbete, orada yatın. Yatın, orada uyuklayın. Ne diyor biliyor musunuz aleyhissalatü vesselam Efendimiz? O mecliste Allah için, Allah'ın adını yüceltmek için toplanan bir mecliste maksadı başka bile olsa birisi oturursa melekler onun için de istiğfar eder. Soruyor melekler Rabbimize, Ya Rabbi onun maksadı başka, oraya o iş için gelmemiş, olsun onlarla beraber olanlar şaki olmaz diyor. Budur. Gidin orada uyuklayın, gidin orada yatın ama oradaki o bereketten istifade edin. Ruhun dinlenmesinin orada olduğunu unutmayın. Dört, Beşer olarak elinden gelen ne var ise onları ortaya koy ki elinden gelmeyenler için rahmete muhatap olasın, ilahi teveccühlere mazhar kılınabilesin. Beşer olarak elinden gelen ne var ise onları ortaya koy, sen bir yap. Elinden gelmeyenler için rahmete muhatap olasın, ilahi teveccühlere mazhar kılınabilesin. Beş, helal lokma hassasiyetin, ilim azığın, mücadele azmin ve Allah yolunda cihat en büyük emelin olsun ki Cabir gibi peygamberden dua alasın, istiğfar kazanasın, cennette onlara komşu olabilesin. Allah hepimizi o komşulardan eylesin. Komşuluğa layık olanlardan eylesin. Peygamber aleyhissalatü vesselam halen dua ediyor. Halen Cabir'e yaptığı gibi istiğfar etmeye devam ediyor. İstiyorsanız eğer ondan dua almak, o istiğfara muhatap olmak, yapacağınız iş belli. Cabir olmak, Cabir'in ruhunu Zonguldak'ın şu toprağında diriltmektir. Söz emanet, emaneti size emanet ettim. Artık siz bilirsiniz. İster sadakat gösterir, ister sadakat göstermezsiniz. Ama ben biliyorum ki Cabir bin Abdullah'ın hatırına, onun emanetine sahip çıkıp onun ruhunu bu topraklarda çoğaltacak ve Cabirlerin yetişmesine katkı sağlayacaksınız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.